Öncelikle merhaba. Ben Ankara Üniversitesi Antrenörlük Eğitimi ikinci sınıf öğrencisi Abdullah Özer. Ee, tek dalma hareketini göstereceğim. Tek dalma hareketinde e, ilk önce güreş pozisyonunu alıyoruz rakibimizle. Güreş pozisyonunda mutlaka ellerimiz içeride olmalı. Çünkü e, atak yaptığımız sırada ellerimizin içeride olması daha da rahat ve daha da doğru atak yapmamızı sağlayacaktır. Ellerimiz içerideyken rakibimizi kolundan ve ensesinden olacak şekilde bir çekme hareketini yapıyoruz. El ensemizi çekiyoruz. Rakibimiz buna reaksiyon olarak e, doğrulmaya, kendini yukarıya doğru çekmeye başlıyor ve bu hattaki oluşan boşlukta boşluğu değerlendirmeye çabalayacağız. El ensemizi çektik, dizimizi yere koyduk ve e, iki bacağının ortasına rakibimizin e, kolumuzu getirmekteyiz. Kolumuzu getirdikten sonra diğer sol ayağımızı da atıp bu şekilde ellerimizi birleştirmekteyiz. Böyle birleştirmek hem aradaki boşluğu artıracaktır hem de e, olası bir kaymada elimiz boşta çıkacak. Lakin böyle birleştirirsek olası bir kaymada hemen böyle tutma ihtimalimiz var. Bu şekilde birleştirdik. Burada dikkat edilmesi gereken unsur kafamızın dik, belimizin e, dik bir şekilde olması ve e, vücudumuzun mutlaka yapışık olması gerekiyor. Çünkü aradaki boşluktan rakibimiz bizden kaçmak isteyecek, olası bir reaksiyon gösterecek ve bu da bizim aleyhimize bir e, olaydır. Dik tuttuğumuzda buradan çeşitli varyasyonlarla sırtına geçebiliriz ve çeşitli varyasyonlarla puan alabiliriz. İkinci hareketimiz ise e, koltuk altı geçme hareketi. Güreşte bu hareketin en kolay ve en etkili şekilde yapımı bu sefer tek dalmadan farklı olarak ellerimizi dışarıda tutacağız. Çünkü dışarıda tutarsak siz de göreceksiniz ki daha da etkili bir dalış yapacağız. Koltuk altı geçeceğiz. Bu durumda bir elimiz de içeride olabilir. Ee, bu durumda yine bu sefer koltuk altı geçerken sol ayağımızı öne atıyoruz ve küçülüyoruz. Bu sırada da tam koltuğun altından geçerken el ensemizi yine çekiyoruz ve rakibimizi e, zor durumda bırakıyoruz. Bunu şu şekilde göstereceğim. Buradan da direkt sırtına geçiyoruz. Tekrar gösteriyorum. Elimiz yine kafasında, ensesinde. Diğer elimiz dışarıda. Ola ki içeride kaldığı zamanlar daha da sıkıntılıdır. Şöyle böyle geçerken kolumuz e, askıda kalır ve sıkıntı olur. Yani geçemezsiniz. E, tekrar gösteriyorum. El ensemi çekerken sol ayağımı öne atıp küçülüp arkasına geçiyorum.
Üçüncü hareketimiz ise künde hareketi. Bu Greco-Romen ve serbest stilde farklı olarak e, ele alınır. Çünkü Greco-Romen'de bildiğiniz üzere e, bacağa dokunmak, yani belin altına dokunmak yasaktır. E, Greco-Romen stilde göstereceğim. E, pozisyona geçelim. Böyle rakibimiz bu şekilde dururken ellerimizi bu şekilde bağlayacağız. Belinden bu şekilde bağlıyoruz. Tek dizimiz yerde, sıkıca tuttuk ve buradan yanımızın üstüne, kesinlikle sırt üstü değil, ee, yanımızın üstüne rakibimizi yuvarlayacağız. Size göstermekteyim. Sıkıca tuttuk ve önemli olan burada boşluk bırakmamak. Boşluk bırakırsak eğer rakibimiz e, kollarımızın içinde döner ve kendimiz tuş pozisyonuna e, tuş pozisyonunda kalabiliriz. Onun için bu hareketin böyle bir önemi var. Sıkı tutmalıyız, kapatmalıyız ve dizimiz, tek dizimiz yerde, yana doğru yanımızın üstüne düşeceğiz, rakibimizi yuvarlayacağız. Bu şekilde. Tekrar tekrar gösterelim. Evet. Burada bu sefer sol taraftan gösteriyorum. Yine tek dizimiz yerde olacak şekilde ve ellerimiz bu şekilde bağlanacak. Ellerimizi bağladıktan sonra bir dizimiz ayakta. Burayı yine dediğim gibi sıkı tutmalıyız. Çünkü rakibimiz dönerse gerçekten büyük sıkıntı olur ve kalçamızın üstüne oturup yan tarafa doğru atmaktayız. Gösteriyorum hareketi. Bu hareket de bu kadardı.